Merhaba sevgili dostlar. Şimdi neredeyiz? Didim Denizköy'deyiz. Denizköy'de kelimenin tam manasıyla müthiş, muhteşem bir villanın tanıtımını yapmaya geldik sizler için. Villamız beş yüz yetmiş yedi metrekare üzerine inşa edilmiş, kapalı alanı üç yüz metrekarenin üzerinde olan hakikaten çok özel bir villadır. Villanın tasarımı, planı, villanın iç döşemeleri sizler de göreceksiniz bana ve bana hak vereceğinizden eminim. Hakikaten harikulade, tam kelimenin tam manasıyla müthiş bir villadır e, tanıtacağımız villa. Villanın dış kısmı, terası, balkonu dahil her tarafta çim halı vardır. Çim halı bu halı sahalarda kullanılan halıyla birebirdir. Kesinlikle su tutmuyor, su altından akıp gidiyor sevgili dostlar. Kışın hiçbir sorun, sıkıntı olmuyor. Evet, e, bahçemizdeyiz. Bahçemizin e, genişliğini sizler de görüyorsunuz. Eşyalar hakikaten özel bir eşyalar olduğu için ben e, tanıtmak istiyorum. Normalde çok fazla bile konuşup da sizden kafanızı e, şişirmek istemiyorum. Barbekülü bir masamızdır arkadaşlar. Barbekü içerisinde barbekü yapıyorsunuz. Direkt burada kendin pişir kendin ye olayı. Sonra şezlonglarımız, malzemelerimizin hepsine dikkat etmenizi istiyorum. Hakikaten malzemelerin hepsi en kaliteli malzemedir. Zaten e, yer sahipleri kendisi iki tane yaşlı İngiliz çiftimiz. Ben kendilerini on beş senenin üzerinde uzun bir senedir tanıyorum. Kesinlikle ucuz malzeme almazlar. Kesinlikle. En pahalı neyse gider onu alırlar. En kaliteli şeyi alırlar. Kendileri çok kaliteli, çok sessiz, çok kibar, çok saygıdeğer insanlar. Yani yaşam tarzları da o şekildedir. Havuzumuz doldurulmadı arkadaşlar. Dediğim gibi kendileri biraz yaşlı olduğu için e, havuzu kullanmıyorlar. Onun için e, havuz sizler de biliyorsunuz, havuz doldurulduğunda bakılması biraz e, külfetli bir iştir. Her gün bakım yapılması, e, inşa, e, ilaç atılması lazım. Kendileri de uğraşmak istemiyorlar artık. Burada küçük bir e, bahçe alanımız var. Palmiye ağaçlarıyla dikilmiş. Bahçe alanına dikkat etmeniz için baya, baya geniş bir bahçe alanına sahip. Her tarafta çok güzel dekor, biblolar var arkadaşlar. Köşe takımımız, rattan köşe takımı. Şu masaya dikkat etmenizi istiyorum. Ben daha önce görmedim. İçerideki birçok şeyi ben daha başka yerde görmemişim yani. Çok özel bir masa, kalın e, ahşaptan imal edilmiş, el işçiliği. Harikulade yani her şey bu şekilde. Evde aldıkları her şey böyle çok fazla böyle her yerde görülmeyen ürünler. Girişimiz bu şekilde arkadaşlar.
Bu arada manzaramızdan bahset, manzaramız da harikadır. Arkadaşlar villamızın ön tarafı direkt yeşil alandır. Yeşil alandan sonra ana yol var, otoban. Otobandan sonrası zaten zeytinlik, yani önümüz asla kata kapanmaz. Denizköy'deyiz dedik. Denizköy deyince yani köyün içerisiyle herhangi bir e, bağlantımız yoktur. E, e, yapılaşmanın en ön kısmında yapılmış villamız. Ön tarafı dediğim gibi yeşil alan. Yeşil alandan sonra zaten zeytinlikler ve e, denize kadar boş bir us listesi var en e, ön tarafta. E, Denizköy'de hakikaten e, lokasyon olarak Didim'de, e, bilmeyenler için söylüyorum, Akbük'le Didim arasının tam ortasına inşa edilmiş, yüksek yerde, tepelik yerde inşa edilmiş bir e, köydür. Lokasyon olarak muhteşem bir yerdedir. Çok güzel manzaraya sahip. Akbük'ten ve Didim'den her ikisinde de çok daha, çok daha güzel bir lokasyona sahiptir köyümüz. Köy deyince aklınıza öyle e, şey köyler gelmesin. Eski böyle derme çatma köyler gelmesin. gelmesin. Denizköy hakikaten çok güzel bir köydür. Bahçemizi görüyorsunuz. Her şey tertemiz. Çok güzel dekorlar, heykeller, biblolar var. İçeride göreceksiniz. Biblo cenneti bu da villa. Villamız biblo cennetidir. Evet, bahçeyi tamamladıktan sonra arkadaşlar içeriye girişimizi yapıyoruz. Çelik kapımız burada. Çelik kapımızın ön tarafına gene e, bir şey yapılmış. Rüzgar engellesin diye. E, İçerideki sıcak soğuk havanın içeriye dışarıya kaçmasını engellesin diye başka bir kapı daha yapılmış. Arkadaşlar bu şekilde görüyorsunuz. Güzel bir e, bu bibloların, bu dekorların büyük çoğunluğu Afrika'dan almışlar gerçekten kendileri. Güzel vazolarımıza dikkat edelim. Harika. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar hemen villaya girdiğimizde sağ tarafta bizi genişlene bir banyo karşılıyor. Banyo ve tuvalet. Holümüz var. Holümüzün hemen sağında girdiğimizde çamaşır odası, kurutmalık, buzdolabı çift kapılı. Hepsini buraya koymuşlar. Onlar için ayrı bir oda yapılmış. Devam ettiğimizde büyük bir salon karşılıyor bizleri arkadaşlar. Şimdi videonun başında dediğim gibi ev sahibi iki tane yaşlı çiftimiz. Onlar üst kat, yatak odaları üst kattadır. Üst kata çıkamadıkları için e, yatak odalarını buraya getirmişler. Salonun yarısını aslında ayrı ayrı bölümlerdir de e, yarısını bu şekilde yatak koymuşlar. Kendileri burada oturuyor. Üst kata çıkmıyorlar. Hemen yanı başında birinci salon. Villamızda iki salon vardır.
Bu birinci salonumuz. Köşe takımımız çok güzel. Televizyon kör mü diyorlardı buna? Yu- yuvarlak. Evet. Yuvarlak televizyon çok pahalı. Dekorlara dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi dekor ve biblo cenneti bu villa. Muhteşem. Villanın başında belirttim diye hatırlıyorum. Villamız eşyalı satılıktır. Görmüş olduğunuz her şey, her şey, her şey fiyata dahildir, satılıktır. Bütün her tarafı ben dolapları açmak istemiyorum. Her şey ağzına kadar full eşya dolu arkadaşlar. Full eşya dolu. Oradan geçtik ikinci salonumuza. Bilardo masamız. Burası sonradan eklendi arkadaşlar. Burası betonarma değildir. Sonradan eklendi. Ee, planda burası geçmiyor yani. Belediyenin planında. Ama iskanı olan bir yer. Kimse bir şey diyemez. Ee, burası sonradan eklendi. Baya büyük bir alan. Burası ikinci salon yapıldı. İkinci televizyonumuz. Ses sistemleri. Koltuk takımımız burada. Bütün odalarda klima var arkadaşlar. Bütün odalarda. Dışarısı bayağı sıcak. İçerisi güzel geldi. İçeride durmak. Böyle bir serinledik, ferahladık. Bundan sonra African Corner diye adlandırmış kendileri. Afrika şeyine geldik. Afrika köşesine geldik. Buradan göreceksiniz. Şurada çok güzel Afrika'dan getirmiş oldukları biblolar var. Masamız çok özel. Kendileri özel ölçülerle yaptırmışlar. Hemen yan tarafta bir banyo, bir tuvaletimiz var. Önce bu, bu tarafa geçelim. Oradan African Corner'ımızı gösterelim. Ondan sonra oraya geçeriz. Evet arkadaşlar. Burası ikinci mutfağımız. Hem mutfak hem e, storage diyorlar ya. Burada her şeyi e, şey yapıyorlar. E, ne derler ona? Evet. Bar masası, bar e, mutfağı gibi bir şey. Burada stokluyorlar. Stok odası. Burada her şey için dolu arkadaşlar. Full eşya doludur. Bunların hiçbir tanesini almayacaklar. Her şey kalıyor. Burada Grundig Air Fryer diyorlar ya. <laughs> Ondan var. Güzel ışıklandırma dekorlar. Bu dondurucu arkadaşlar. Full ağzına kadar çakılı.
Dondurucumuz. Hemen burada villayı çok da uzatmak, başınızı ağrıtmak istemiyorum. Bir tuvaletimiz ayrı. Burada bir banyomuz ayrı. Ayrı banyo tuvaletimiz var. Buradan da bahçeye çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Villanın arka tarafı. Çok güzel görüntü var orada da. Buradan üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Sevgili dostlar, geldik tekrar villamızın girişine. Buradan üst kata çıkıyoruz. Üst katta yatak odalarımız. Merdivenler gerçekten geniş ve ferah. Mermer döşenmiş. Hemen ilk sağda başlayalım. İlk sağda geniş bir yatak odamız. Ee, bu arada gardırop bayağı bir geniş orada. Yani derin bir gardırobumuz var. Normalde çok daha büyük. Full ayna. Hemen yanı başında banyo tuvalet karşılıyor bizleri. Üçüncü yatak odamız. Şu dekorların güzelliğine bakın. Şu masa, e, masa örtüsünü özür dilerim. Yatak örtüsünün güzelliğine bakın. Kelebek koleksiyonu. Direkt balkona e, çıkılıyor oradan. Biz oradan değil de bu yatak odasından gireceğiz. Bu üçüncü yatak odamız arkadaşlar. Yerde sahne süpürgemiz var. Robot süpürge. Dördüncü yatak odasına giriş yapıyoruz bu şekilde hemen yanı başında. Yatak odalar hepsi tek katta arkadaşlar. Burada güzel dolaplar yapılmış. Yüklükler. Ve dördüncü yatak odamız. Dördüncü yatak odamızın içerisinde ebeveyn banyomuz var. Banyomuzu da gösterelim. Ondan sonra balkonumuza çıkalım. Arkadaşlar, balkonumuza çıkmadan önce ben bu sistemi daha önce hiçbir yerde görmedim. Bakın Yiğit Bey gösterirse. Çok farklı bir sistem bu. Bazen açamıyorum da. Hah, bu şekilde. Böyle raylı sistem. Çok özür dilerim. <laughs> Ben de açamadım daha önce görmediğim için. Geniş bir balkonumuz var direkt ön cepheye bakan. Deniz manzarasını görüyorsunuz. Manzaramız kesinlikle asla kata kapanmıyor arkadaşlar. Hemen yan tarafında e, köyün futbol sahası var. Muhtarlık, cami. Hemen birkaç tane market var köyde.
Dediğim gibi Akbük'ten ve Didim'den on kat daha güzeldir bu köy. on kat. Tekrar kapatalım kapımızı, içerisi. İçerisi. Isıtmayalım. Evet, şimdi becerebildim. Ve teras katımıza çıkıyoruz. Çatıya. Çatıya çıkalım. Orada ayrı bilgiler vereceğiz sizlere. Teras kısmına geldik. Terasımız açıktır. Yani çatılı falan değil. Arkadaşlar, villamız iki katlıdır. İstenildiği takdirde buraya üçüncü kat yapılabiliyor. Hemen arkamızdaki villa üçüncü kat. Yanımızdaki villa kottan almış o dört katlı. Burası iki katlı. İstiyorsanız buraya hemen bir kat daha ilave edebilirsiniz. Aynı büyüklükte. Alt katlan. Terasımızda dahil çim halı döşenmiş. Kesinlikle kir, toz, pislik tutmuyor. Yağmurla beraber hepsi atıp gidiyor. Bayağı bir geniş e, terasımız var gördüğünüz gibi. Şimdi villamızın fiyatı arkadaşlar, fiyatından bahsetmedik. Fiyatından da bahsedelim sizlere. yirmi üç milyon T L'dir. yirmi üç milyon T L villamızın fiyatı. Çok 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 cüzi de olsa bir pazarlık payımız olabilir. Ee, normalde dediğim gibi sahipleri İngilizdir. Onlarda çok fazla pazarlık e, mantığı şeyi yoktur. Pazarlık yapmazlar. Bir fiyat isterler. O fiyatı veren al, olursa al, alır. Veren olmasa da hayır derler ama benim kendilerinin yanında bir şeyim var. Ee, değerim var. Beni kırmazlar. Ben sizler için küçük bir pazarlık da yaparım. Fiyatımız yirmi üç milyon T L'dir. Burayı kaçırmamanızı dilerim. Hakikaten bu villa gibi villa ben daha Didim'de görmedim. Ha çok e, yeni yeni çok güzel e, yapılar yapılıyor Didim'de. Yeni işte cafcaflı, ışıklandırmalı. Burası öyle değil arkadaşlar. Burası villanın kendisi çok güzel. Eşyaları çok güzel ve çok korunaklı. Yani yan komşulardan, arkadakinden sizi asla katı kimse görmez, duymaz. Her tarafı mahremiyet burada çok üst seviyede. Sizi kesinlikle hiçbir e, yandan, arkadan, önden, sağdan, soldan gören olmaz. Önümüz zaten açık. Önümüzde kimse yok ki asla katıda kapanmaz. Villamız bu şekilde. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın sevgili dostlar.
Mask on, fuck it, mask off. Mask on, fuck it, mask off. Mask on, fuck it, mask off. Mask on, fuck it, mask off.
When I'm rapping just like a big star， başka hammasi big up 皮夹，我的我的偏爱对那些必杀技，从吐鲁番一路到意大利，My brother La Familia，我们从地上日到地下，你的 rap star 拿什么跟我们屁话？ Stop 你的幻想，fuck 你的黑眼泪。So hot boy, I be like Pablo，你的 type shit 在我看来都差不多，我的就是我的，你永远拿不走。这帮子老逼壳装成了花骨朵，麦克风在手里永远都唱不够。I don't need company, fuck 你的大股东，我们的水平你永远都达不到。谁能奥斯的瓦克拉达不了。
他但这些没有用的，阿给那跟我。